Beşiktaş'ta bir Karadeniz'deki doğal gaz keşfiyle ilgili bir tweet'i var. Beşiktaş'ta hemen bir paylaşım yaptı. Beşiktaş Kulübü'nün de o paylaşımını da okuyalım sevgili izleyicilerimize. Tüm kulüpler yapmıştı biliyorsunuz. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, tüm Anadolu takımları. Evet işte gördüğün gibi arkada Karadeniz'de Fatih gemisinin yaptığı sondaj çalışmaları neticesinde keşfedilen doğalgaz rezervinin ülkemize, milletimize hayırlı olmasını dileriz diyor Beşiktaş Jimnastik Kulübü resmi Twitter hesabından bu paylaşımı yaptı siyah beyazlı takım. Şimdi tabii canım, tartışmasız.
Fakat ne büyük gurur değil mi ya?
Tartışmasız çok çok büyük.
Sanki cebimize şu anda para girmiş gibi sevindik mi, sevinmedik mi?
%100 tabii ki de.
Yani 2023'te başlayacak ama yani bize tamamen etki etmesi geçiyor abi, geçiyor.
Çabuk geçiyor. Zaman çabuk geçiyor biliyorsun. Peki sevgili Emre, Trabzon'u da konuşalım.
Konuşalım.
Trabzon'un gelenleri gidenlerine bakalım. Programımızın son virajına girdik. Emre'ye bir Trabzon'u da değerlendirelim yakalamışken. Pazartesi günü kampa gidiyor. Fenerbahçe kampına. Tronsen, bu oyuncu Anders Tronsen transferinin referansını Sörloth verdi.
Sörloth vermiş.
Plaza alındı. Marlon, Edgar zaten bilinen oyuncu ve Taha Tepe. Şimdi Muhammed Taha Tepe biliyorsun Altınordu kaleci. Plaza, Marlon, Tronsen kapalı kutu. Değil mi?
Hepimiz için kapalı kutu.
Kapalı kutu. Sosa gitti, Novak gitti, Ndiaye, Messias, Andosic.
3 tane 11 oyuncusu gitti.
Değil mi? Sosa, Novak, Ndiaye.
Direkt oyuncu gitti. 3 tane direkt oyuncu gitti. Şimdi Trabzonspor'un şeyine baktığımız zaman, harcama limitine baktığımız zaman fena değil. Yani ligin iyilerinden bir tanesi Trabzonspor. Yani ekonomik olarak da iyi durumdalar. Fakat demek ki beklentileri var Aykut. Yani bu ses tamam transferler yapıldı ama mesela Uğurcan'ın satışı. Şimdi 4-5 tane Premier Lig takımı.
İstiyor.
Ben Premiership takımı da duydum. Onu da Championship takımı da duydum. Onu da söyleyeyim. İsteyenler var. İyi de rakamlar var masada. Fakat biraz böyle sürüncemeye girmiş. Acaba hani farklı takımlar olduğu için biraz fiyat mı yükseltmeye çalışıyorlar bilmiyorum ama bana sorarsan Uğurcan %100 gidecek abi bu sene.
Ya da tok satıcı konumunda Trabzon gidecek, gidecek.
%100 gidecek. Fakat işte abi Aykut mesela Sörloth'la ilgili haberler çıkmaya başladı.
Doğru. Bu geliyor kulağımıza.
Geliyor kulağımıza. Onunla da ilgili bazı transfer teklifleri varmış. Bu adamlar bir tanesi atan bir tanesi tutan ligin en iyileri. Geçtiğimiz sezonun bir tanesi gol kralı. Bu adamlar gidecekse de kalacak yer gidecekse Trabzonspor yönetiminin kafasında bu oyuncuları gönderip satmak, para kazanmak varsa bu işleri çabucak halletmeleri lazım abi. Çünkü ligin şurada başlamasına çok az bir süre kaldı.
İşte 11'inde başlıyor.
Eylül'ün 11'inde lig başlıyor. Onun için biraz ellerini çabuk tutması lazım. Özellikle kaleci konusunda mesela Erce'yle mi devam edecekler? Ya Muhammed Taha geldi tamam.
Erce var, Muhammed Taha var.
Muhammed Taha'yı aldı da demek ki şeyi yedeklemeye çalışıyorlar şu anda. Uğurcan'ı yedeklemeye çalışıyorlar.
Tabii tabii tabii.
Uğurcan'la ilgili de geçen basın toplantısını dinledim. Hani Çocuk da gitmek istiyor anladığım kadarıyla. Yani kulübüme para kazandırıp gitmek isterim falan gibi böyle bir ifadesi oldu. Demek ki çok büyük ihtimalle Uğurcan'la yollar ayrılacak. Şey rekoru kırabilir ha, söyleyeyim sana. Bonservis rekoru kırabilir.
Bonservis 24.
Cenk'in kaçtı? 24 mü?
Nakit 22,5 Cenk.
Değil mi?
Bonuslar. Nakit. Nakiti baza alırsak, yok hepsini dahil edelim değil mi? Bonuslar da sonuçta.
Tabii tabii bonus dahil edeceksin.
24 Cenk. Konuşulan Uğurcan için 20.
20 mi? İşte şimdi şey var yeni
Yusuf 17 galiba. Yazıcı. 17 milyon euro.
ne paralara satmışız abi. İyi oyuncular satmışız. Bakma sen ya.
İyi oyuncular sattık canım.
Bir ara Baliç'i satmıştık ya şeye.
Real Madrid'e kaç?
Yani 10 milyon dolardı.
9 milyon dolar mıydı?
10 milyon dolardı galiba, öyle bir şeydi.
10 milyon dolar mıydı?
O zaman rekordu.
O zaman da çok iyi rakamdı yani.
Rekordu canım, rekordu. Rekordu. O koça satıldı Fenerbahçe'de yine. O da iyi rakama satılmıştı, öyle hatırlıyorum.
CC Okocha satıldı. Yani satılan oyuncularımız var. İyi, iyi gelir. Mesela Yusuf Yazıcı'dan müthiş gelir elde etti kulüp.
Yusuf Yazıcı'nın sözleşmesinde şey var mıydı Aykut? Biz bir sonraki satıştan pay.
Var.
İşte Uğurcan'a da muhtemelen öyle bir şey koyacaklar abi.
Belki de o yüzden böyle. Zaten
Ufak detaylar zaten sıkıntı.
heh, bravo. O satıştan pay olayı var ya sevgili Emre. İşte menajerlerle, kulüp başkanlarıyla, oyuncularla ben konuşuyorum bu konuları. Bu satıştan, o satıştaki pay işi bir hafta atıyor mu?
Evet atıyor.
Ya 10 gün, %10 değil. Ya gel şunu
%15'te %10 yapalım falan. O diyor 13 yapalım, 12 yapalım. Böyle pazarlık işte.
7 yapalım. Ya 7 biz 7 değil yani.
Kurtarmaz ha.
O 10'sa tamamız. İyi bir düşünelim. O düşünce o bir hafta. Yani Muriç de herhalde öyle galiba. Orada da bir şey.
Ya öyle tabii şu anda bak.
Uğurcan öyle beklemede.
Bak Rize Spor'dan alındığı zaman %15 Rize Spor şey koydu biliyorsun.
Tabii.
Bir sonraki satıştan pay koydu. Şimdi Rize böyle elini avuşturmuş bekliyor.
Bekliyor tabii.
Ne kadar pahalı satılsa onun için o kadar iyi.
Kaç koydular pay bilmiyorum ama %5 mi acaba? 5 mi 10 mu?
Rize Spor'un koydu %15.
15 mi?
15.
%15 kazanacak kardan.
Kardan %15 kazanacak. Çok büyük rakam.
Çok çok çok. Sonuçta
Hiç bir şey söyleyeceğim. Taş atıp da kolun yorulmayacak yani baba. Adam bir kulüpten bir kulübe transfer ediyor. Bütün terlemeyi sen yapıyorsun. Gidip görüşmeleri falan her şeyi sen yapıyorsun. <laughs> Parayı aldıktan sonra hesabıma parayı yatıracaksın abi. Böyle bekliyorsun.
o satıştan pay olayında kulüpler böyle bir acaba şu satıştan, yani bütün dünyada acaba satıştan payı kaldırsak mı gibi böyle bir fikir alışverişinde bulunuyorlarmış ama sonuçta belki de teşvik etmektir altyapıya, değil mi?
Yeni çıktı o da ya. Ay, şöyle abi. Rakamı düşük tutup satıştan payı yükseltmek.
Oradan.
Anladın mı? Ya da tam tersini yapmak. Böyle ya, şu görüşmeler artık bu minvalle devam ediyor.
Mesela Altınordu kazandı biliyorsun.
Kazandı canım. Kazanmaz mı?
Cengiz'den.
Tabii ki kazandı.
Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Başakşehir sattı. Altınordu para kazandı.
Aynen. Roma'dan Altınordu da kasasına parayı.
Kim var bir de yetiştirme parası var. Yeni yetiştirme parası birisi daha para koydu kasasına. Galatasaray galiba.
Koydu koydu. Merih Demiral mıydı?
Mustafa Kapı'dan mı koydular?
Kapıdan mı?
600 bin dolar koydular Galatasaray.
Evet evet.
Mustafa Kapı'dan Galatasaray 600 bin yetiştirme parası kazandı ayrıca ekstra galiba.
Yani orada galiba.
Öyle bir şey oldu.
Yani aslında baktığımızda kötü değil, çok da iyi ama işte ilk çıkan kulübüne paranın verilmesi çok güzel. İşte Altınordu, evet tamam ihtiyacı yok. Sayın Başkan çok mücadele ediyor ama sonuçta öyle deme, 600 bin euro 600 bin eurodur yani.
Büyük para. Abi Fenerbahçe Melih'ten para kazanamadı.
Tabii.
Melih şu anda Juventus oyuncusu.
Kazanamadı, bravo.
Melih'i yetiştiren takım Fenerbahçe Spor Kulübü, Fenerbahçe Spor Kulübü yetiştiren parası alamadı abi.
Bravo, bravo, bravo.
Bununla ilgili çalışma yapmaları lazım bizimkilerin yani.
İşte o bir sonraki satıştan sözleşme konulmuş olsa bugün Fenerbahçe'nin kulübüne kasasına para.
Ya yetiştirme parası bile alamadı.
Tabii.
Bırak bir sonraki sözleşmeyi.
Evet.
Yetiştirme parası bile alamadı yani.
Yetiştirme parası bile alamadı. Ha bir de o var, yetiştirme parası var. Bir sonraki satıştan pay var. Bunlar önemli ayrıntılar.
Yani.
Bu senenin transfer şampiyonu kim olur? Son bir dakika.
Ya ihtiyacı çok olan Fenerbahçe sayısal anlamda daha çok transfer yapacaktır. Mesela Galatasaray'a baktığın zaman daha derli toplu bir takım. Yani daha takım mevcut kadrosu.
Mevcut kadrosu da var.
Onun için fazla transfer yapmazlar. Trabzon'da ihtiyaçları var. Beşiktaş'ta ihtiyaç ama sayısı olarak bence en çok transfer Fenerbahçe yapar. Çünkü çok ihtiyacı var.
Anadolu'dan da bayağı bir hareket olacak. Çok takım.
Abi Alanyaspor'un işi boşaldı. Kimse kalmadı Alanyaspor'da. Geçen seninle mi konuşuyorduk? Fernandes'e niye kimse transfer şey olmuyor diye adam gitti. Şeye
Arap ülkeleri.
Arap ha yani ona evet. Bir tek ona yok filan dedin ya sen burada. Kardeşim sen de gözünle uçak düşürüyorsun ya. Aykut senin gözünden çok korkuyorum.
Ağzına sağlık sevgili Emrem. Pazartesi günü Düzce'den sık sık transfer raporu bağlantılarını bekleriz.
Tabii ya. Artık oradayız. Başka takımlarla uğrayacağız orada inşallah.
Kapatıyoruz. Aynen muhtemelen. Transfer hattını bitiriyoruz. Az sonra ana haber.